S Q L Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle S Q L Server'da temp tabloların kullanımı ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. S Q L Server'da bazı durumlarda e, temp tabloları kullanmak isteyebiliyorsunuz. E, bu temp tablolar e, TempDB veri tabanında oluşturulan ve yalnızca bir oturum veya işlem süresince var olan bir tablo. Şöyle ki e, siz bir e, temp tablo oluşturduğunuz zaman bu temp tablo e, buradaki sistem database'in altında e, şu kısımda tutuluyor tablo olarak. Yani temp tablolarınızı, pardon, şurada değil, yani şurada tutulmuş oluyor. Siz e, bir temp tablo oluşturduğunuz zaman burada görüyorsunuz. Yani görmek isterseniz, bakmak isterseniz burada e, tutulan bir tablo. Geçici verileri, yani normal tabloda saklayamayacağınız geçici verileri saklamanız gereken durumlarda oldukça kullanışlı oluyor. Temp tablolar şema ve sütunlara sahip olmaları açısından normal tablolara benzeyen tablolar. Yani siz bir normal tablo gibi bunu oluşturuyorsunuz. Sadece bunun oluşturulma biçiminde ufak bir değişiklik var. Ona zaten biraz sonra değineceğiz. Ee, geçici tabloları depolamak, şey, geçici verileri depolamak için uygun bir e, yol sunuyor sizlere. S Q L Server'da neden temp tabloları kullanmalıyız? S Q L Server'da temp tabloları kullanmak isteyebileceğiniz birkaç neden bulunmaktadır. Bu nedenlerden bir tanesi birinci olarak ara sonuçları saklamak. Şöyle ki bazen e, bir prosedür yapıyorsunuz ve bu prosedürde e, belli başlı sonuçlar oluşuyor. Bu belli başlı sonuçları döndürüp işte bir şekilde bunlar üzerinde işlem yapıp ve bunları başka bir tabloya insert etmek ihtiyacı hissedebiliyorsunuz. İşte bu gibi durumlarda fiziksel tablo kullanmak yerine e, temp tabloları kullanarak e, gerekli verileri o temp tablonun içerisine aktarıp sonra kullanıp işte gerekli işlemi yapıp sonra tekrar e, içerisini boşaltıp tekrar tekrar bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle güzel yapılar mevcut. E, bunu belki çalıştığınız yerde de denk gelebilirsiniz. İkinci olarak karmaşık sorguları parçalama. Okunması veya anlaşılması zor olan karmaşık bir sorgunuz varsa işte bu gibi sorgularınızı e, daha küçük yönetilebilir hale getirebilirsiniz. Yani bu tabii kullanım yerine göre e, bu e, kullanım maddeleri değişebiliyor. Üçüncüsü güvenlik. Bazen hassas verileri de geçici tablolarda tutmanız gerekebiliyor. E, bu tarz işlemlerde de geçici tabloları kullanabilirsiniz. Kaç çeşit geçici tablo var? Yani e, temp tablomuz var. Bunlardan bir tanesi e, yerel geçici tablolar. İkincisi global geçici tablolar. Yerel geçici tablolar e, bir kere oluşturuluyor ve ona başka bir instance üzerinden erişemiyorsunuz. Global geçici tablolara da oluşturduktan sonra tüm instance'lar kapanana kadar e, siz bu işlemi, yani bu e, temp tablonuzu kullanabiliyorsunuz. E, ikisi arasında bir fark vardır. Normal olarak herhangi bir temp tablo oluşturduğunuz zaman create table dedikten sonra, yani normal tablolarınızı bu şekilde oluşturuyorsunuz. Örnek olarak atıyorum şuraya I D dediniz. Integer dediniz. Buraya tablonun adını yazdınız. Tablo adı diyelim. Şimdi bu normal tablo oluşturma biçimiydi. Gördüğünüz gibi I D int dedik. Bu normal tablo oluşturma biçimi. Lokal e, temp tablo oluşturmak isterseniz şuraya bu şekilde bir şey yazacaksınız. Yani diyeceksiniz ki buraya diyez işaretim nereye gitti benim? Bir dakika. Diyez işareti diyez işaretimi bulamadım şu an. Klavyeyi yeni aldığım için şu an bulamadım ama şu muydu? Bu değil. üç ha burada, tamam. Buldum şimdi. Bu lokal temp tablo işareti. Bir de bunun globali var. Onda da bir tane daha diyez koyarsanız bu da global olarak e, tutulan tablo. Şuna lokal diyelim. Şuna da global diyeyim. Bunu oluşturduğunuz anda ve bunu oluşturduğunuz anda bunların ikisi de burada tutuluyor. Şu alan üzerinde tutulur. Bu şu instance kapatıldığı anda bu gitmiş olur. Bunu oluşturduğunuz diyelim. Şurada birkaç tane daha instance varsa orada görebiliyorsunuz. Örnek yapalım. Şimdi ben bunu buradan oluşturayım. Şurayı refresh edelim. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Başka bir instance ve buradaki master tablomuzu yine biz şu S Q L Server eğitimlerine getirelim. Burada da aynısı. Gördüğünüz gibi. Ben bunu buradan select'te çekmeye çalışayım. Bakalım gerçekten çekebilecek miyim? Gördüğünüz gibi bulamadı. Peki biz buradaki global temp tablosunu oluşturalım. Oluşturduk mu? Oluşturduk. Şimdi buraya bakalım. Bu da var burada. Gördüğünüz gibi global olarak burada yazıyor. Biz bunu buradan kopyalayalım. Ve <clears throat> buradan bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Aslında bu instance üzerinde oluşturduk. Yani bu sekme üzerinde ama burada gitti. Şimdi ben bunun ikisini de kapatayım. Close diyelim. Ve bunu da kapatalım. Şuraya bakalım. Gördüğünüz gibi ne olmuş oldu? Temp tablolarımızın ikisi de uçmuş oldu. Yani umarım aradaki farkı bu şekilde İkisi de kullanışlı ama ikisi de ne, ne kadar kullanışlı? Ee, kapatılana kadar kullanışlı. Yani ben yeni bir instance atsaydım ve bu instance üzerinde tekrar işlemime devam ediyor olsaydım global temp tablomuzu kullanabildiğim halde lokal temp tabloyu kullanma, kullanamayacak olacaktım. Ee, bu ikisinin arasındaki farka değinecek olursak e, dediğim gibi şurada şunu tekrar S Q L Server eğitimlerine getireyim. Lokal olanlar bu şekilde, global olanlar bu şekilde. Arasındaki fark bu. Yani kullanım biçimi olarak ikisi arasında kullanım aynı mantıkta. Oluşturulma biçimi az önce e, gösterdiğim gibi temp tabloları oluştururken create table deyip e, normal tablo oluşturur gibi oluşturuyorsunuz. Sadece tablonuzun adının başına sharp işareti koyuyorsunuz. Eğer lokal bir e, temp tablo oluşturacaksanız, eğer global bir temp tablo oluşturacaksanız bunun başarısı şey başına tablo adınızın başına iki tane diyez işareti koyarsanız bu global olarak bir temp tablo oluşturduğunuzun ifadesi olacaktır. Temp tablolara nasıl veri ekleniyor? Şöyle bir tane temp tablo yapalım yine. Create diyelim. Ee, temp tablo diyeyim şöyle. Şöyle yapalım. Table diyelim. İşte tablomuzun ismi ne olsun? Temp table olsun. Sonrasında bir parantez açıyoruz ve parantezimizi kapıyoruz. Hemen şuraya yazalım. Mesela I D olsun. Integer olsun. Virgül dedik. Ad dedik. İşte varchar diyelim. Mesela elli olsun. Ben bunu oluşturdum. Sonrasında insert into diyorum. Into dedim. Hangi tablo üzerine oluşturacağım? Temp tablonun üzerine. Buraya diyeceğim ki temp table dedim. Sonrasında values diyorsunuz. Values dedikten sonra da gerekli bilgileri yazacaksınız. Mesela bir dedim, virgül dedim, işte Yavuz dedim. Insert, ha şurada virgül fazladan atmışız. Insert into dedik. Normal tabloları oluştururken de bu şekildeydi. Yani siz normal bir tabloya veri ekleyeceğiniz zaman da bunu kullanıyordunuz. Fazladan ne kullanmış olduk? Bu şekilde kullanmış olduk. F beş çalıştırdığım anda bir satır etkilendi dedi. Ve satırımızı kontrol edeceğimiz zaman S S F diyeyim ben şurada. Ee, temp table dediğim anda gördüğünüz gibi Yavuz ifadesini vermiş oldu. Şu otomatik S S F tanımlamaları bende var olan eklentilerle alakalı. Sizde çıkmayabilir. Siz manuel yazmalısınız. Ee, bunu da söylemiş olayım. Şimdi şunu şöyle kapatalım.
Veri listeleme temp tablolarda nasıl yapılıyor? Normal tabloları listelediğiniz gibi bu şekilde listeleme yapıyorsunuz. Veri güncelleme işleminde ne yapacaksınız? Veri güncelleme işleminde şu şekilde update diyorsunuz. Temp table. Ben şöyle yapayım. Set I D diyelim. iki olsun. Ad da e, neydi bizim orası? Yavuz'u Selim olsun. E, buraya da ne diyeceğiz? Where diyeceğiz. I D eşittir bir. I D'si bir olan kullanıcının git set I D'sini iki yap, adını da Selim yap. Tabii ben I D olayını burada primary key ya da bir identity otomatik yapmadığım için bu şekilde değiştirebiliyorum. Update dediğim anda bir satır etkilendi. Tekrar buradan kontrol ettiğim zaman iki ve Selim olarak güncellenmiş olduğunu gördüm. Yani temp tablolarda bu şekilde güncellemeleri yapabiliyorsunuz. Temp tablolar üzerinde verileri nasıl silersiniz? Delete deyip e, sonrasında from deyip ondan sonra da tam temp tablomuzun adını belirledikten sonra where şartımızı ile neyi silmek istiyorsak onu burada verip bu şekilde çağırıyorsunuz. Zaten bu şekilde çağırdığınız anda ne olacak? Etkilendi dedi. Tekrar temp tablomuzu açacak olursak temp tablomuzun içerisinde herhangi bir veri olmadığını göreceksiniz. Tekrar şuraya birkaç tane veri ekleyelim. Göstermek için. Gördüğünüz gibi bu bir içerisine biraz veri ekledim. Bazı durumlarda e, temp tablonuzu drop etmek isteyebilirsiniz. Tabii ben bu drop etme işleminden önce e, bunun içerisinin nasıl truncate edileceğini göstereceğim. Yani yanlış hatırlamıyorsam truncate table dedikten sonra temp tablomuzun ismini yazıyorsunuz. Çalıştırdığınız anda temp tablomuzun içerisindeki verilerin temizlendiğini göreceksiniz. Bu temp tablonun e, truncate edilme işlemi, yani içerisindeki verilerin komple siliyorsunuz ve temp tablonuz halen içeride var olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi burada temp tablo halen gitmedi. Ama içerisindeki verileri komple sıfırlamış olduk. Drop etme işlemi genelde bu şekilde drop etme işlemleri de kullanılıyor. E, drop edip de kaldırabilirsiniz ya da truncate edebilirsiniz. Artık hangisi sizin işinize geliyorsa, belki drop etmek daha maliyetli gelecektir. O zaman truncate kullanacaksınız. Bu sizin kullanımınıza göre değişebilir. E, drop etme işlemi şu şekilde: drop diyorsunuz. Sonra neyi drop edeceksiniz onu yazıyorsunuz. Sonra da tablonuzun adını yazıyorsunuz. Bu ne yapıyor? Temp tablonuzu komple sistemden kaldırmış oluyor. Ee, bu şekilde drop edebilirsiniz.
Ben bunu bu şekilde yapıp çalıştırdığım anda temp tablomun gittiğini göreceğim. Gördüğünüz gibi şuradan temp tabloyu göremeyeceksiniz. Temp tablo yok. Tekrar ben oluşturalım. Ee, şu şekilde senaryolar karşınıza denk geliyor. Siz bir temp tabloyu bir prosedür yapıyorsunuz. Diyelim ki bir prosedür yaptınız ve bu prosedür içerisindeki e, yapıyı e, web uygulamalarında ya da başka yerlerde e, kullanmak istiyorsunuz. Yani sürekli sürekli bu prosedür içerisinde bu temp tablonuzun çalışması gerekli oluyor. İşte bu gibi durumlarda eğer temp tablonuz bir kere yaratıldıysa, yani bir kere oluşturulduysa, ki şurada bir daha oluşturayım ben bunu şu şekilde. Tekrar ben bunu oluşturmaya kalktığım anda gördüğünüz gibi diyor ki böyle bir obje var zaten diyor veri tabanında. İşte bu gibi durumlarda e, içeride obje olup olmadığını kontrol edip tablonuzu drop edip sonrasında yeniden temp tablonuzu oluşturabilirsiniz. Yani sistemde bunları tutmak zorunda değilsiniz. Dersiniz ki ben e, kardeşim ben bu temp tabloyu kullandım. Temp e, D B içerisinde de temporary tables içerisinde de tutmak istemiyorum. O zaman e, şu şekilde bir yapı yazacaksınız. Ben bunu şuraya bir yere not almıştım sisteme. Buradan tekrar yapıştırayım sizlere. O zaman diyeceksiniz ki bu global için geçerli. Şu da lokal için. Diyeceksin ki böyle bir şey temp tablo, yani şu tablomuzun içerisinde var mı? Bu ifade nereden geliyor? Bu ifade şuradan geliyor. Temp tablonun D B'si burası olduğu için. Bunun altında böyle bir temp tablo varsa drop et diyorsun. Sonrasında eğer tablonu oluşturmak istersen gelip şuraya, buraya oluşturabilirsin. Yani bu da senin işini görecektir zaten. Dersin ki ben böyle tablom var mı yok mu, ona göre burada şey yapıp e, e, oluşturup sonrasında e, kaldırabilirsiniz. Yani eğer varsa böyle, yoksa else dersiniz. E, tekrar oluştur dersiniz. O da sizin işinizi görecektir. Yani burada bunu bu şekilde kontrol etmek ve sonrasında temp tablonuzu oluşturmak size oldukça kolaylık sağlar. Bu e, şu yapı e, if object I D deyip bu şekilde yapmak S Q L Server iki bin on altı ve üzeri için e, oluşturulmuş bir sistem. Eğer S Q L Server'ın iki bin on dört ve aşağısındaki olan sürümlerinde e, bunu yapmak istiyorsanız da o zaman e, şu şekilde de kullanabilirsiniz. Onun da kullanımı basit gayet. Gerçi aynı mantık. E, bunu ben yanlış yazmışım herhalde. Yani kısacası bu şekilde yapabilirsiniz. O diğer aldığım notu herhalde bir kısmını yanlış yazmışım. O kalsın. Şimdi temp tabloları kullanmanın yararlarına gelelim.
Geçici verileri depolamak için temp tabloları kullanabilirsiniz. Ara sonuçları saklamak için kullanabilirsiniz. Karmaşık sorguları daha küçük parçalara ayırmak için yardımcı olabilir. Hassas verileri geçici olarak depolamak için kullanabilirsiniz. Kısacası temp tablolar e, kullanmak istediğinizde yalnızca gerekli durumlarda kullanın. Sisteme yük bindirmemeye çalışın. E, temp tablo ile işiniz bitince genellikle temp tabloları drop etmeye çalışın ki bu içeride böyle yüzlerce binlerce e, temp D B'yi şişirmesin. Kullandıktan sonra kaldırın. E, kaldırılmaması gereken durumlarda yine tutun. Ana e, sisteminizi ve kullanacağınız şeyi iyi analiz edin. Evet, performansı arttırmak istiyorsanız temp tablolarda indeks kullanabilirsiniz. Bellek kullanımını azaltmak için geçici tablolarda az sayıda sütun kullanmaya gayret edin. Genel olarak benim temp tablolarla ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. Umarım faydalı, güzel bir eğitim olmuştur sizler için. Aklınıza gelen sorular olursa sorabilirsiniz. Ee, S Q L Server Eğitimleri kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.